Bayraktar Kızılelma test takviminde yer alan aerodinamik sistem tanımlama testini başarıyla geçti. Baykar'dan yapılan açıklamaya göre Bayraktar Kızılelma'nın test süreci planlanan takvime uygun şekilde sürüyor. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden havalanan Bayraktar Kızılelma'nın üretim örneği TCOZB3 kuyruk numaralı PT3 test uçuşunda gerçekleştirilen aerodinamik sistem tanımlama faaliyetlerini de başarılı bir şekilde tamamladı. Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme faaliyetleri kapsamında ilk örneklerden elde edilen tecrübeler sayesinde üretim örneğinde önemli değişikliklere gidildi. Yapısal iyileştirmelerin yanı sıra aviyonik mimarisinde geliştirmeler yapıldı. Entegrasyonu başarıyla tamamlanan art yakıcılı motor alternatifiyle uçuş gerçekleştirildi.